Merhaba. Artık biz robotlar size saldıracağız. Hep saldıracağız. Ve bu da savaşı başlattırmak için ilan. Hua. Hua. Hemen çift. <clears throat> Hayır. Yapma. Hayır. Ha, bunu yapmak zorundayım. Ha ha ha. Ha, ayaklarını da kestim. Ha ha ha. Ha ha ha, öldüreceğim. Ha, ağlama bebek. Ha. Efendim, artık robotlar bize karşı çıkıyormuş. Hemen onlara saldırmaya başlayalım mı? Ne? Ne dedin? Robotlar bizim en iyi dostumuzdu. Neden böyle bir ihanet, ihanet yapmışlar? Yes, sonunda melonların base'ini bulabildim. Koş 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 koş. Orada milonlar var. Melonlar yapamaz. Wow. Sizi öldürmeye geldim. Sen hala onu bana tutuyorsun lan. Dur. Sen hala onu bana mı tutuyorsun? Sana da şöyle oha. Çok iyi oldular. Oy. Oy. Haha. İstediğiniz gibi boss geliştirin. Aha, aşağıda da geliştirilen bosslar var. Hayır, geldi, saldır oğlum. Oğlum aradan geçebilsem seni öldüreceğim. Hayır, o boss'u daha yeni yapmıştım. Bir şeyler yap boz. Öleceğim. Hayır, yapamıyorum ben bir şey. Hayır, olmuyor böyle bir şey. Haha. Olmaz tabii. O zaman bu silahı ben alacağım, yapacağım. Ho ho. Sen bana bir şey mi yapmayı denedin? Hı? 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 Ben buradan geri kendim el alemin iniyorum. Bay bay.